Selam gençler. Bugün Murat dayımla birlikte bin beş yüz lirayı kap Whopper'ı yok. <laughs> Olmadı. Selam gençler. Bugün Murat dayımla birlikte en iyi Whopper'ı yap bin beş yüz lirayı kap videosuyla birlikteyiz.
Hani hamburgerdi?
İşte Whopper, hamburger, Burger King Whopper.
Bu ne?
Ya gösterdim ya sana, ben bunu yapacağız dedim. İçindekileri gösterdim. Whopper bu işte. Şunun aynısını yapmaya çalışacaksın ya. Şunun aynısını yap, bu kadar basit. Diyorsun hakem, jüri, halk.
Hakem kim? Tarafsız mısın?
Evet. <laughs> Hemen parayı gösteriyor bak orada. Sen çok kötüsün ya.
Hani?
O bin beş yüz liranın iki yüzünü ona buna sıkacaksın. Ondan sonra bin beş yüzü alacaksın değil mi?
Bak şimdi beni şeye soktun ha, ben hayatta ben...
Neye soktum?
Şu benim domates.
Hayır, o benim domatesim.
Ya bırak Allah'ını seversen ya.
Bırakır mısın? Bırak. Girmiyor bu.
Girdirmesini bilmiyor.
<laughs>
Abi pisliğine çekme oğlum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu videolar <laughs> niye, niye hep böyle oluyor? Kıymama başlıyorum hocam. Birazcık tuz atıyorum.
Kıymanı niye buraya koyuyorsun ya?
Ya bak tuz attım senin yüzünden çok fazla.
Çık çık. Çık öbür tarafta yap. Bura ortak malımız.
Ya ortak malımızsa o zaman bu bıçak benim ha.
Şimdi gördün bak.
Bu bıçak daha güzel al.
Bu şey, bir şey söyleyeyim. Malzemeyi çok koymak çok güzel olacak gelmez. Bana göre bu kıyma çok fazla.
Ya bu kadar kıyma mı kullanılır acıcı?
Öyle ne acı, buna fazla bile.
Küçülür o, küçülür küçülür. Sen ne yapıyorsun?
Nasıl, nasıl yuvarlak yaptım ya.
Kıymaya niye hiçbir şey daha <laughs> karıştırmadın, hiçbir şey yapmadın? <laughs> Tamam yapma, bırak, istemiyorsan yapma, koyma ya.
Hayır ben ağırlığına baktım.
<laughs> Yalancı. Unut, unuttun bunları, unuttun.
Biraz daha, biraz daha al alabiliriz.
Ben farklı karışımlar yapmak istiyorum.
Şimdi
Biraz sirke koyacağım. Azıcık sirke.
biraz karabiber, tuz. Ben e, farklı karışımlar yapmak istiyorum. Biraz sirke koydum.
<laughs> Ya sen çok kötüsün ya. Bunu bekliyordum ha. İki saattir burada böyle <laughs> burada bekliyorum. Aynısını yapma. Tereyağı da koyacağım. Farklı karışımlarıma tereyağıyla devam ediyorum. Köftemin karışımına.
Burada cid, cid gerçekten bir şey söylemek istiyorum.
Heh.
Tereyağı baskın bir yağdır. Tereyağının bir kokusu vardır. Şimdi sen o ona baskın bir yağ koydun, tadı tereyağı olacak.
Hiçbir şey olmaz.
Görürsün.
Hiçbir şey olmaz.
Fazla bir şey katmak istemiyorum ya.
Bufalo sos bile koyacağım be. Bufalo sos bile koyacağım. Al. Al. <laughs> ne, ne yapıyorsun?
kırk bin like atmayı unutmayın.
Vay be, reklam girdi videoya. Nereden aklına geldi bu?
Bu reklam işte. Görecek.
Bence güzel olacak eti var ya, ben öyle hissettim. Bence çok güzel olacak.
Çok büyük kıyma oldu bak, ben sana söyleyeyim.
Ya ne kadar büyük o kadar iyi. <laughs> sen öyle, sen öyle küçük.
Bıktım, bıktım şey esprilerden.
Bir şey söyleyeceğim.
Küçük ama işlevim işlevi.
<laughs> Yetmez o, yetmez. O ne öyle?
Ekmek bu.
Küçülecek o köfte.
Küçülmeyecek, sen bak işine bak.
Ya küçülecek diyorum. Küçülecek, yanlış yapıyorsun hocam. <laughs> Ne yapıyor?
Usta olduğumu göstermek istiyorum.
Bunu iyice karıştırmazsanız, yani iyice yoğurmazsanız dağılabilir. Seninki dağılacak, ben sana söyleyeyim.
Arkadaşlar bunu çok iyi karıştırmak lazım.
<laughs> Sen çok kötüsün biliyor musun Murat Sungurtekin?
Yoksa dağılır. Ne ya?
Çok kötüsün.
Bak.
Ya bu küçülür küçülür, minicik kalır ya.
O zaman biraz daha et katayım ben.
<laughs> Bak görüyor musun? Hemen nasıl döndü. Beni dinle beni.
Ha, küçülüyor. Es, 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 estetiği bile var.
Elimi bir yıkayayım da ben bir. Kimin estetiği var?
Etin baksana bak. Yuvarlağı bile farklı benimkinin.
Şunun bir güzelliğine bakar mısınız? Rengi bile ve kıvamı bile güzel.
Benim çekiyor, bana mı çekiyor?
Yok yok, <laughs> sana sana demiyorum.
<laughs> Şu gülüşün beni öldürüyor ya. Vallahi billahi ölüyorum senin şu gülüşüne ya. Bak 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 bak. Bak şunun şu tatlılığına bak bak, şeker çocuk. Tatlı şey.
Erkek. <laughs>
<laughs> Gençken ne kızları var ya peşinden koşturmuş.
Kim?
Hadi gidelim hocam. Ne yapıyorsun hala bastırıyorsun? Bak onun taktiklerini aldın. Onu sana söylüyorum sana. Onun taktiklerini aldın. Dayımın taktiklerini kendine kullanıyorsun.
Niye taktik ya? Ona ben taktiği ona öğrettim zaten.
Nerede sen taktiği öğrettin?
Ne ya?
Bak. Görüyor musun?
Bak.
Bak şimdi hocam bak.
Eşit mi bu şimdi?
Nasıl eşit mi ya? Mis gibi oldu bak. Bu ne pişer var ya şimdi. Cayır cayır. Nasıl kokuyor bak. Nasıl kokuyor?
Nereden anladın lan?
<laughs> Ya hayır o. <laughs> Şunu birazcık kısayım da yanmasın. Bak. Duyuyor musun? Cızır cızır cızır. Nasıl oldu bak. Şimdi bunları.
Ben karışmıyorum.
Bir şey söyleyeyim, ben aşçı olacakmışım ha.
He doğru söylüyorsun.
Vallahi Allah.
Hamburgerden çıktı, şimdi kıymalı yumurtaya geçecek.
Seninki de öyle olacak.
Yok, benimki olmaz.
Olur bak göreceksin. Önemli olan dağılması değil, lezzeti.
He, toparla toparla.
Anladın mı?
Bence
Parçalanmayaydı iyiydi.
pişti gibi.
Ya bırakır mısın?
Bırak, bir saniye, la bir saniye bırak, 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 bırak.
İkili kullanıyorum. İki, bu senin değil, senin değil.
Elini çek. Herkese birer tane.
Hayır öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok der.
Ya bak bana tuzak kuruyor ya.
Uzak der. Bak hele bak.
Ya vermezsen parçalanacak.
Abo. Bir de yumurta kır bence.
Ya sen çok kötü bir insansın gerçekten ya.
Kırılacak. Birden kaldır.
Ya yalan söyleme ya. Sen çok kötü bir insansın ya.
Ekmeğe bak hele.
Hop, Allah kahretmesin.
Loy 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 loy.
<laughs> Ya çok kötüsün ya. Tam böyle kullanırım ben de.
Hayır ben e,
Tam böyle kullanırım. Böyle kullanırım. Çevirecektim, bana tuzak kurdun. Olsun. Anlaşılmayacak o. Seninki daha fazla parçalanacak.
hatayı nerede yaptım biliyor musun?
Nerede? Erken çevirmekte mi?
Tabi bunu balıkta da yaparlar. Başka şeyde de yaparlar. Bir tarafı pişmeden mangalda da öyle çevirmeyeceksin.
Niye söylemedin bunu bana?
Şimdi aklıma geldi.
Aklım fikrim parada, yemin ederim bin beş yüzü kazanacağım diye.
Bir buçuk milyar çok güzel mangal yapabilirim.
<laughs> Parçalanacak, parçalanacak. Bir şey söyleyeyim mi? Böyle atsan var ya, çok efsane olmaz mı?
Yapayım.
Parçalanır bak, yapma.
Heh.
Yağ olursun.
Çekil.
Hayır yağ olursun, al. Bir dakika bir dakika. Vallahi profesyonel çıktın sen ya.
Hayır bunu yapmak istemiyordum yani.
<laughs>
Ustalığın piyasaya çıkacak. Arada bir çek onu bak pislik yapıyor, yiyor öyle eti.
Hayır yemiyorum, düzelt düzeltme düzeltmeye çalışıyorum.
Et, eti yedi, eksiltiyor. Şu sesi çok bayılıyorum yani. Görüyor musun sesi? Eğer böyle bir ustayı da bulduğun zaman yanından ayrılmaman lazım.
<laughs> Ya sen çok... İlk sana pişirtmem lazımdı ya.
İnsan olsan, insan olsan her zaman öğretirim ama insan değil.
İlk sana pişir... İlk sana pişirtmem lazımdı. Tükürme.
Nereye?
Tamam hadi pişmiştir o.
Ya olur mu pişmiş ya?
Bütün suyunu kaçırdı etin, bak gördünüz mü?
Buyur, buyur.
Kupkuru olacak onun eti. <laughs>
Gidip gelip köfteye bakıyor.
<laughs> Böyle bakıyorum arada sırada canım sıkılıyor. Ama bir şey söyleyeceğim. Gerçekten tadına bakalım. Duman oldu her, <laughs> her yer duman oldu.
Duman oldu, niye oldu acaba?
Gene mi ya?
Ben bir şey söyleyeceğim.
Gene mi?
Bir şey. Yok lan sen.
<laughs> Zırt pırt yapıyorsun ya dedim, aklıma direkt sen.
Tamam iki kere orada oldu da burada yok herhalde.
<laughs>
Dur, bu bıçak benim bıçağım.
Hayır o bıçak senin değil ya.
Bir saniye, bir saniye.
Tamam ya al ya, tamam hadi al. Hadi ben domatesimi kesiyorum. Ben başlıyorum abi, kusura bakma. Kendime
Ben şunu şöyle bir kapağını bir çıkarayım önce.
işte güzel olmayacak o.
Bak detayları al bak, ne kadar kalın kestiğine bak.
Ya geç bu işleri, geç ya.
Kalın kestiğine bak.
Geç bu işleri ya. Sen de yap istiyorsan, sen de yap.
Şu bıçağını al. Eskiden annem gibi şöyle yaparlardı.
Ben farklı farklı. Bu arada Whopper'ın tek bir çeşidi yok. Farklı farklı Whopper'lar var. O yüzden kendinize farklı çeşitte bir Whopper yapabilirsiniz. Benim bıçağımı kullanarak yaptım bunu ve yağlandı bu şu anda.
Hayır.
Yaptığın yanlış.
Bak şimdi.
Yapamayacaksın.
Aynı anda tehlikeli olur.
Yok yani tehlike.
Hop! Ah, gördün mü be? Gördün mü be? Ustalık diye buna derler. Hate.
Domatesleri görüyor musun Fuat?
Ne yapacaksın o kadar domatesi yapıyorsun sorabilir miyim?
Eve götüreceğim.
Whopper böyle değil bak. Bak Whopper böyle.
Şöyle.
Soğansız mı yapacaksın sen?
Soğansız.
Seninki kötü olur. Soğansız Whopper güzel olmaz.
Şöyle.
Bak turşu da koyuyorum.
Şöyle. Ondan sonra eti eti koymak istiyorum. Şöyle üstüne.
Çok şey oluyor ya.
Ondan sonra bir kademede yine domates işemiş.
Hmm. Aa, domates düştü. <laughs> Domates düştü. Hah. Hah. Hı. Ah. Ketçabımı da.
Çok fazla dökmek o şey çok iyi olacak anlamına gelmiyor.
Sen fazla döktün.
Hı. Bak görüyor musun Fuat, şu inceliğe bak. Ha!
<laughs> Tamam tamam.
Bak bir tane katarsan.
Tamam. Tamam tamam ben de ince yapabilirim. Ne var ki?
Adam harbi esnaf ha. <laughs> İnce ince kesiyor.
Vallahi esnaf ya, küçük küçük doğruyor ya.
Şimdi.
Şimdi hocam bak. Hop.
Bu kadar marul nereye gitti?
Nasıl nereye gitti? Al sen de dolapta var. Yandan bir bakın hocam. Bir saniye hatta.
Hı hı. Vallahi bu sefer ben yapmadım. Yemin ediyorum ben yapmadım.
<laughs> Çok kötüsün sen ya. Bak hassas çalışıyorum, görüyor musun? Alın size Whopper. Bak şuradan so şeyde soğanı da gözük. Benziyor mu?
Evet.
Vallahi billahi benziyor.
Ama abim orada ne yapıyor belli değil.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Sen kazanacakken kaybetme pozisyonuna <laughs> tam kazanacaktın ya.
Çık ya. Hayır yok.
Bir şey söyleyeceğim. Seninki hakikaten çok kötü oldu.
Hiç de güzel kötü.
O et, o et bende olacaktı var ya. O et bende olacaktı var ya. Buranın böyle tozunu attırırdım.
He, aynı eti aldın zaten.
Bir tane daha yapayım. Bir tane daha yapayım. Buranın böyle tozunu attırırım. Bu arada buna ha tamam hadi gel.
Ha tamam. Benimki bitti. Zaten kırık yerden aldı. Bak görüyor musun? Bak. Heh.
Ya siz bu işi geçin ya hocam. Geç bu işleri ya. Heh.
Ee, hadi neyi vereceksin? Hadi.
Gel yenge gel.
Tabakta bölseydin iyi olur.
Benim bıçağım.
Ya bir dakika dur ya.
Benim bıçağım. Al bırak.
Ya ne kadar gıcık bir adam.
Ya pis herif ya.
İyi hamur gibi oldu.
Düştü. Ya parçalandı işte. Bölerken o da bölse o da parçalanacak.
Şu el, elini elini al bak görüyor musun? Bak pis herif.
Ah bir tadına bak ya.
Ya ki, kim bundan pofur mudur pufur mudur?
bu, bu waffle değil ya, ne waffle'ı ya?
Waf- waffle, waffle. Hmm.
Ne bana hey hey diyorsun oraya da.
<laughs> Ben de bakacağım.
Doğruyu söyleyeceğim.
Gel dayı sen de bak. Gel. Tamam ikisini de baksın.
Benimkini tatmadan
Bunu da anneme vermek istiyorum. Annem gözükmek istemiyor.
annesine kuru ekmek de verse iyi diyecek yani.
Ya.
Ben beğendim ama bunun tadını bilmiyorum.
Çay.
Fikrim...
Bekle, bekle aklında tut.
Bakacağım şimdi ben de.
Ya hile yapıyorsunuz ya. Vallahi hile yapıyorsunuz ya.
Yemin ederim bunu gerçekten söylüyorum. Turgut'unki daha lezzetli olmuş. Yemin ediyorum. Etinde bir eksiklik var.
Şunu Fuat dayıma verelim.
Hayatımda böyle güzel pufur yemedim.
Git duygularını söyle ya, vallahi bir şey demiyorum.
Ya Tur Turgut.
Yarışma bu.
Hepiniz yalan söylüyorsunuz. Hepiniz yalan söylüyorsunuz. Yemin ediyorum.
Ya ben senden niye hep küfür yiyorum?
Ne?
Enes, Enes'le birlikte çekerken de seninki güzel olmuyordu.
Çünkü ben her zaman bak bak güzel yapıyorum.
Yine ben küfür yiyordum ya.
Daha ben sana görüşürüz gün.
Çok güzel olmuş. Mama Murat'ınki kusura bakma Murat. Etin de var, bir de soğan falan da yoktu. Lezzeti yok.
Ya kötü demiyoruz ya.
Bak bir şey söyle. Dur dur. Bak, sana kötü demiyorum ya. Bak kötü değil. Küsme. <laughs> Küsme. Tamam bak yarın da şey yapalım. Senin kanalda pizza kapışması yap. Sen senle ben pizza yapalım bakalım hangimiz daha güzel yapacak.
Tamam.
Tamam anlaştık mı?
Hakemleri ben seçeceğim.
Neyse gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Murat dayımın kanalı da aşağıda, ona da abone olmayı unutmayın.
Eğer bunu daha gündüz falan izliyorsanız hakkınızı helal edin Ramazanlıkta.
Evet. Hadi görüşürüz. Bu arada like atmayı unutmayın.